Gaziantep Girişimci İş Kadınları Derneği tarafından kadın girişimcilere verdikleri desteklerden dolayı Ay Medya Grubu'na teşekkür plaketi verildi. GAGİKAD Başkanı Beril Özlem Leylek ve Yönetim Kurulu üyeleri Ay Medya Grubu'nu ziyaret etti. Son dönemlerde gerçekleştirdikleri başarılı projelerle dikkat çeken GAGİKAD Başkanı Beril Özlem Leylek ve Yönetim Kurulu üyeleri Ay Medya Grubu adına Başkan Yardımcısı Meral Ay'a GAGİKAD'ın faaliyetlerinin geniş kitlelere duyurulmasındaki desteklerinden dolayı teşekkür plaketi verdi.
Ay Medya Grup nezdinde Sayın Meral Ay ve İbrahim Ay beyefendilere sürekli kadının arkasında durdukları, kadın derneklerine her zaman olan destekleri, elbette ki Sayın Meral Ay bizim kurucu üyelerimizden. Dolayısıyla her zaman arkamızda en büyük güçlerimizden birisi. Bu bizim için çok önemli bir değer. Fakat plaket takdimimiz özellikle bizim çok büyük bir organizasyonumuzdan dolayı bu organizasyonumuzda 100. yılda Kurtuluş Konseri düzenledik ve bu konserde bizim bütün etkinlik boyunca medya sponsorumuzdu.
Başkan Beril Özlem Leylek ziyaret sırasında yaptığı konuşmada 9 aylık görev sürecinden bahsetti. Ay Medya Grubu'na destekleri için teşekkür etti.
9 aydır yeniden ayağa kalkmış, yeniden doğmuş bir derneğiz ve gerçekten bizim yaptıklarımızı, icraatlarımızı, etkinliklerimizi en güzel şekilde Gaziantep halkına sundukları için ben sonsuz teşekkür ediyorum.
GAGİKAD tarafından verilen plaketi plaketten çok bir ödül olarak gördüğünü ve kabul ettiğini söyleyen Ay Medya Grup Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Meral Ay, yeni yılın ilk ödülünün GAGİKAD gibi önemli bir kadın kuruluşundan gelmesini çok değerli bulduğunu ifade etti.
2022 yılının ilk ödülünün de plaketinde böyle kadınlardan gelmesi Ay Medya Grup adına bir başka değerli, kıymetli. Neden? Çünkü Ay Medya Grup kuruluşundan bugüne tüm kadın girişimcilere medyasında olabildiğince yer vermeye çalıştı. Bu yeni bir oluşum değil. Ta ki 2008 yılında Gaziantep'in ilk kadın girişimci derneği kurulduğundan bugüne bu bizim şirketsel olarak hani vizyonumuz, misyonumuz, sosyal sorumluluğumuz. Kadın çok önemli toplumda çünkü kadın başarılı olursa toplumların refahı da değişir. Geleceğimiz olan çocuklarımız çok daha güzel yetişir. Geleceğe yatırım yapmak istiyorsak, dünyamızı güzelleştirmek istiyorsak yapılabilecek en güzel yatırım kadın girişimcileri desteklemek olduğunu düşünüyorum. Çünkü benim hem kişisel olarak hem de kurumsal olarak en rahatsız olduğum şey medyada kadınların sadece tecavüzlerle, cinayetlerle anılması beni inanılmaz derecede rahatsız ediyor. Toplumun %50'sini oluşturan kadınlarsa kadınlar başarılarıyla da medyada yer almalı. Kadınların bir araya gelmesi, böyle STK'larda başarılı organizasyonlara imza atması da çok gurur verici. Her medya kurumunun yapması gereken bir şey ama bizim önceliğimiz arasında severek, gururla hem GAGİKAD'ın yanındayız hem tüm kadın girişimcilerin yanındayız.
Desteklemeye devam edeceğiz. İnşallah kadınlar dünyamızı daha da güzelleştirecek ve birçok başarılara imza atacaklar.